Bahis nedir? Bahis, dinimizin 5 esasından biri olan oruç. İslam'ın 5 şartı vardır. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Kelime-i şehadetle insan İslam dairesine girer, Müslüman olur. Müslüman olunca bu 4 şeyle mükelleftir. Yani 4 şeyi yerine getirmek Müslümanlığın gereğidir. Müslüman bu 4 şeyi yerine getirmekle Müslümanlığın gereğini yapmış olur. Şimdi bu mübarek Ramazan Risalesinin başında ne dedi? İslâmiyetin erkân-ı hamsesinin birincilerindendir. Yani İslam'ın 5 temel esasından en önemlilerinden, ki 5'i de önemlidir. İşte en başta zaten Arapça ifadesiyle evvela oruçtan başlarız. Savm, savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet getirmek. Ve İslam'ın bütün emirleri ve yasakları söz konusu olmakla beraber bilhassa bu İslam'ın 5 şartı önemlidir. Şimdi söyleyecek, oraya geleceğiz. Şeair-i İslamiye'dendir. Şeair-i İslamiye'nin birincilerindendir. Şeair, İslam'ın ve Müslümanların varlığına alamet olan, İslam'ın ve Müslümanlığın varlığını ifade eden, varlığını gösteren ve buna alamet olan şey demek. Şeair. İslam, Allah'ın insanların dünya ve ahiret saadeti için gönderdiği hak bir dindir. İnsanların dünya ve ahiret saadeti için gönderdiği bir dinin var olduğu neyle belli olacak? Nereden bilinecek? Nasıl bilinecek?
Allah bir din göndermiş. Bu da insanlara lazım. İnsanların muhtaç olduğu hem dünya saadetini temin edecek, hem de ahiret saadetini temin edecek. Allahü Zülcelal'in gönderdiği bir dinin var olduğu böyle bir dinin mevcudiyeti ne ile belli olur? İşte şeairiyle belli olur. Bu şeairin de itikadi kısmı var. Bunu amentü ifade eder. İnançla ilgili kısmı var. Bir de amel ile ilgili kısmı var. Bu İslam'ın 5 şartı da Allahü Zülcelal'in insanların dünya ve ahiret saadeti için gönderdiği var olan dinin bunu kazandırma unsurlarıdır. Allahu Zülcelal işte insanların dünya ve ahiret saadeti için bir din göndermiş. Allah'ın gönderdiği bu dini kabul eden ve onun alametlerini, yani imanın 6 erkanını ve İslam'ın 5 şartını üstünde toplayan ve Allah'ın bu gönderdiği dine alamet olan alametleri kendisinde gösteren, göstermesi lazım. Yani Allah'ın gönderdiği bir din var. İşte ne ile belli olacak? İtikadi hükümleriyle belli olacak. Bir de ameli hükümleriyle belli olacak. Bu iki itikadi ve ameli hükümlerin o insan üzerinde meydana getirdiği bir karakter, bir yapı, bir alamet, bir ahlak oluşacak. Bir de ahlaki hükümler var. Yani ahlaki hükümler İslam'ın itikadi ve ameli hükümlerinin yaşanmasıyla yaşayan kişi üzerinde meydana getirdiği karakterdir. Bu karakterin adı ahlak. İşte Allahü Zülcelal bu ahlakla, yani bu vasfı kazanan insanlar dünyada da ahirette de mes'ud olur. İnsanları dünyada ve ahirette mes'ud edecek olan bu din ne ile bunu temin eder? İtikadi hükümleriyle temin eder.
Ameli hükümleriyle temin eder ve ahlaki hükümleriyle temin eder. İşte şimdi bu oruç bahsi bu ameli hükümlerdendir. Bunlardan biridir ve işte dediği gibi şeair-i İslamiye'dendir. Yani hem İslam'ın varlığının alametidir. Allah'ın gönderdiği bir din var. Nereden belli? Ramazan geldiğinde oruç tutun diye emretmesinden belli. Bu dini kabul eden insanlar var. Yine bunların da Allah'ın gönderdiği bu dini kabul ettiklerinin alameti nedir? Ramazan geldiğinde oruç tutmalarıdır. Demek ki şeair-i İslamiye hem İslam dininin varlığının alameti hem de o dini kabul eden Müslümanların varlığının alameti. Ramazan-ı Şerif'teki orucun şimdi işte bu alametler, bu şeairin tabii hem dünyada hem de ahirette neticeleri var. Yani Cenab-ı Hak oruç tutun demiş de ne olacak oruç tutunca? Namaz kılın demiş. Namaz kılınca ne olacak? Bunun karşılığında görülecek veya bu ibadetin temin edeceği şey nedir? Dünya hayatında temin edeceği şey nedir? İslam dünyasında temin edeceği şey nedir? Ve gidilecek olan ahirette temin edeceği şey, sonuç nedir? Yani işte şimdi bu Ramazan-ı Şerif orucuyla Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri var. Hem dünyaya ait, hem ahirete ait, hem bu dini kabul eden Müslümanlar itibariyle çok hikmetleri var. İşte birkaçını söylüyor. Hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bir defa Müslüman Rabbül Alemin diyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine inandım. Rab terbiye etmek demek. Yani inanıyor ki Allah güneşi yaratırken ona bir terbiye vermiş. Isıtma, ışıtma, işte işleri neyse güneşin yaptığı iş neyse o işleri yapmakla onu terbiye etmiş. Güneş de aldığı o terbiyeye göre bu işleri yapıyor.
Ve Cenab-ı Hakk'ın bu terbiyesini o yaptığı işle gösteriyor. Diyor ki Rabbim bana bu terbiyeyi vermiş. İşte aldığım bu terbiyeye göre hiç vazifemi aksatmadan yerine getiriyorum. Ay da öyle, güneş de öyle, sema da öyle, yer de öyle. Netice itibariyle zerreye kadar öyle. Göz bebeğimizdeki hücreyi orada yapacağı işe göre terbiye etmiş. Demiş ki sen burada kalacaksın, burada bu işi yapacaksın ve görmeyi temin edeceksin. O da o görmeyi temin etmekle diyor ki Rabbimden ben bu terbiyeyi almışım, bu terbiyeye göre vazifemi yapıyorum. İşte yaptığım bu vazifeyle de göz bebeği olduğum kişinin gözü görüyor. Bu Rabbül Alemin'in ifadesi, yani Rabbül Alemin'i ifade ediyor kısaca. Zerreden küreye kadar her şey Allahü Zülcelal'in Rab olduğunu, terbiyeci olduğunu, terbiye ettiğini ve kendisi de aldığı o terbiyeye göre bu hizmetini, bu işini yaptığını ifade ediyor. Her şey bunu ifade ediyor da peki bu insan bunu nasıl ifade edecek? Rabbül Alemin olduğunu, Rabbül Alemin olduğunu ve her şey aldığı terbiyeye göre vazife yaptığını ifade ettiği halde peki bu insana ait bir terbiye yok mu? Allahu Zülcelal'in bu insana verdiği bir terbiye ve insanın işte Allahu Zülcelal'in kitaplarıyla ve peygamberleriyle bu terbiye tebliğ edilmiş, talim edilmiş, gösterilmiş. Buna uymakla zerreden küreye kadar her şeyin itaat ettiği, terbiyesini aldığı zatın terbiyesine göre hareket ettiğini gösterdiği gibi insan da işte Allah'ın en mükerrem mahluk olarak insanlar hakkında koyduğu terbiye esaslarından imana ait olanlar amentü ifade eder. Ona uymakla, yani Allah'a, meleklere, kitaplara, ahirete, kadere, öldükten sonra dirilmeye iman edince o terbiyeyi kabul ettiğini ifade ediyor. Ve o bu terbiyeyi kabul ettiğini ifade eder. Lafla olmaz. İslam'ın bu 5 şartı da yine ben Allah'ın beni yarattığını kabul ediyorum.
O kainata verdiği terbiye gibi benim de kendisine itaat eden bir kul olduğumu göstermek ve bunu göstermekle benim için takdir ettiği hem dünya ve hem de ahiret saadetine nail olmak için bana emrettiği vazifeyi yerine getirmekle o terbiyeye uyduğumu gösteriyor. Ve o terbiyeye uyduğunu o emri yerine getirmekle gösterir. Mesela işte konumuz Ramazan, oruç. Ramazan geldiğinde Müslüman oruç tutmakla diyor ki Allah'ın insanlarla alakalı koyduğu bir terbiye düzeni var, terbiye sistemi var, terbiye ahkamı var. Terbiye ahkamı var. İşte okuduk, nefsi nasıl terbiye ediyor, insanı nasıl terbiye ediyor, hayat içtimaiyeye ne faydaları oluyor. Her biri başlı başına konular bunlar. İşte kısaca İslam'ın bu 5 şartından biri olan orucu tutmakla insan Allah'a itaat eden, Allah'ın verdiği terbiyeye uyan bir kişi olduğunu tuttuğu bu oruçla gösterir. Oruç tutmuyorsa demek ki bu terbiyeye inanmış mı, inanmamış mı? Yani her şeyi terbiye eden Allah'tır. Sen, ben dışındayım. Dışında olabilir misin? Olamaz. Neyse. Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri var. Hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bir defa evvela işte bu İslam'ın 5 şartı dedik ya, hem İslam'ın varlığının alameti hem de Müslümanların varlığının alameti. İşte bu alametler mesela Allahü Teala namaz kılıyor. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği dini kabul eden insanlar var. Nereden belli? Namaz yok, oruç yok, itaat yok, hac yok, zekat yok. Kim kabul etmiş, kim etmemiş? Kim inanıyor, kim inanmıyor? Allah'ın gönderdiği dini kabul edenlerin varlığını ifade eder. Onların kabul ettiği bu din nasıl bir din? Allah'ın gönderdiği bir din.
İşte Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, bir defa işte onun terbiyesine uyduğunun göstergesi, alameti ve şeairi. Hem insanların hayat-ı içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem hayatı, hem nefsin terbiyesine, hem ni'am-ı ilahiyenin şükrüne. Ni'am-ı ilahiyenin şükrüne bakar, hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububi, işte bunların her birini ele aldı. Ele aldı. Kısaca söylemek istediklerimizin özü bu. Yani oruç dinimizin emrettiği 5 temel esastan biridir. Bu temel esasların her biri şeairi İslamiyedendir. Hem İslam'ın varlığının göstergesi, alameti, delili, şeairidir. Hem de bu dini kabul edenlerin varlığının, mevcudiyetinin alametidir, göstergesidir ve şeairidir. İşte demek ki 6 erkanı imaniye ile 5 İslam'ın esası Allah'ın gönderdiği bir din vardır. Bunlarla varlığını gösterir ve insanlar için Allah'ın takdir ettiği dünya ve ahiret saadetini bu esaslarla temin eder. Yani İslam'ın bir hukuk sistemi var. Her konuda ahkamı var. Bütün hukuk sistemi, her konudaki bütün ahkam bu 6 erkan-ı imaniye ile 5 İslam'ın temel esası etrafında oluşur. Esas çekirdek, mihenk nokta, noktayı mihrakiyesi bunlardır. Cenab-ı Hak okunduğu derste dinlediğimiz gibi bu orucu hakkıyla tutanlardan etsin ve Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine itaatkarlığımızı gösterenlerden, bu 5 şartı yerine getirmekle gösterenlerden etsin. Ve bunu kabul edip işte İslam'ın 5 şartını yaşayanların çoğalmasını lütfetmesiyle de hem dininin varlığının devamını ve hem de bu dini kabul edenlerin mevcudiyetini Cenab-ı Hak inkişaf ettirsin.
Ve bu esaslarla insan için, cümlemiz için takdir ettiği dünya ve ahiret saadetine cümlemizi mazhar eylesin.
Amin.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani böyle bahçedeydim. Bahçede Abdullah gidelim. Zaten bizim de düşüncemiz vardı.
İyi ki gelmişsin. İstifade ettik. Allah razı olsun.
Geldik öyle.
Hoş geldin sen.
Bayramınız mübarek olsun. Dua bekleriz. Allah sonumuzu hayır getirsin.